Evet canlar, günaydın. Herkese iyi haftalar diliyorum. Biliyorsunuz bugünler yılın en şanslı günleri çünkü Güneşle Jüpiter kavuşuyor ve buna Yusufçuk günleri de diyoruz. Ve ben de bugün için ne yapacağım? Bir hediye yayın yapacağım ve bunu sarkaçla yapacağım. Evet, sarkaç, birçok eğitim var sarkaçla ilgili. Benim verdiğim sarkaç eğitimi Jean Adrienne'a ait Amerika'dan gelen bir eğitim ve adına da Spiritual Dowsing diyoruz ve böyle bir 5 sayfalık protokolümüz var ve onu gönderiyoruz. Ayrıca bu protokolün nasıl yapıldığını seminerde bol bol anlatıyoruz. Herkes kendi üstüne uygulama yapıyor ve bu seansın yazılı dökümünü de yine kendim hazırladım. Onu seminere katılanlara veriyorum. Ve arkasından seminerin sonunda sertifikanızı da alıyorsunuz. İşte böyle muazzam bir seminer, 5 sayfalık. Psikolog Jean Hanım bu seminerle ilgili olarak şöyle bir detaylandırma yapmış. Birinci sayfasında üzerimizdeki olumsuz enerjiler, evimizdeki, arazimizdeki, astrolojik olarak, karmik olarak üzerimizdeki, evimizdeki, işimizdeki tüm olumsuz enerjileri temizliyor. İkinci sayfada geçmiş yaşamlardan aldığımız ya da kolektiften aldığımız tüm olumsuz sözler ya da atalardan aldığımız tüm olumsuzluklar temizleniyor. Üçüncü sayfada olumsuz duyguların bedenimiz üzerinde, çakralar üzerinde ve omurga, organlar üzerindeki olumsuzluklar temizleniyor. Dördüncü sayfada bir bağ kesme çalışması yapılıyor. Şimdiki ve daha önceki tüm arkadaşlık ilişkisi, evlilik ilişkisi, flört ilişkisiyle ilgili kalmış olumsuz bağlar temizleniyor. Beşinci sayfada da ek bilgiler var. Yolların temizlenmesi, dedikodu ortamının temizlenmesi, yediğimiz tüm bedenin, besinlerin sadece iyi yanlarının özümsenmesi gibi 5 sayfalık çok detaylı bir protokolümüz var. Ve de ben şimdi ne yapacağım? Bu protokolden yola çıkarak yılın en şanslı günü için üzerimizdeki önce bir nazarı arındıracağım. Sonra da yılın en şanslı günüyle ilgili bir yükleme yapacağım. Arkadaşlarınızı çağırın. Ben biraz o yüzden sözü uzatıyorum. Ve bu sarkaç eğitimi 17-18 Nisan Pazartesi ve Salı akşamı 21 ile 24.30 arası olacak. Burada tabii ki sarkaçla ilgili temel bilgiler veriyoruz. Nasıl kodlanır, nasıl arındırılır, nasıl saklanır, spiritüel dowsing nedir? Eskiden dowsing arama işlemi şu şekilde yapılıyordu. Şu arama çubuklarıyla metal, altın.
Ve de altın, gümüş, su aranıyordu bu çubuklarla, metal çubuklarla. Onlardan bahsediyoruz. Tarihçesinden bahsediyoruz. Anadolu'dan bahsediyoruz. Dediğim gibi çok çok detaylı bir eğitim. 17-18 Nisan'da bu eğitime katılmak ve sertifikanızı almak istiyorsanız 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atmanız gerekiyor. 17-18 Nisan Pazartesi ve Salı akşamı 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. Evet, artık arkadaşlarınıza haber verdiniz diye düşünüyorum. Sarkaç benim elimde, hep beraber yılın en şanslı gününde evimizde, ofisimizde, bedenimizdeki tüm olumsuzlukları, tüm nazarı, psişik saldırı ve kancaları, boş gezen hatıra ve hafıza kayıtlarını ve tüm kararsız ruhları gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanından bu şanslı günde ne yapıyoruz? Şanslı günün alanımıza inmesi için önce bir temizlik yapıyoruz. Tüm nazar, büyü, lanet, olumsuz söz, düşünce, hepsini alanımızdan, psişik saldırı ve kancalar, kararsız ruhlar, boş gezen hatıra ve hafıza kayıtlarını hemen şimdi şu anda bu bedenden, bu boyuttan, bu organlardan ve bu çakralardan, bu enerji alanından, bu ev, ofis, araba, yazlık alanından enerjitik olarak çekip çıkarıyoruz. Ve Yaradan'ın ışığına sarkaç vesilesiyle hemen şimdi şu anda gönderiyoruz. Evet canlar, burada her şeyi sarkaçla yapıyoruz. Ve sarkaç gördüğünüz gibi çok pratik. Şu anda bu arındırma işlemini yaparken esneyebilirsiniz. Gözünüzden yaş gelebilir. Elde ve ayakta sallanma hissi olabilir. Öksürme, hıçkırma, hepsi olabilir. Sarkaçın enerjisi çok çok güçlüdür. Sarkaçlar doğal taşlardan ya da pirinçten olabilir. Ne yapıyoruz? Bunların hepsini seminerde konuşuyoruz canlar. Evet, şu anda ne yapıyoruz? Kendimizi bu arındırmanın enerjisine bırakıyoruz. Daha detaylı bilgi için ne dedik? 17-18 Nisan bol uygulamalı bu eğitime katılabilir. Kendinize ve sevdiklerinize anında sarkaçla arınmalar ve yüklemeler yapabilirsiniz. Bilgi almak ve kayıt için yayından sonra 0536 798 68 68'e WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Evet canlar, süper gidiyoruz. İnanılmaz bir arınma gerçekleşiyor şu anda. Böyle kafanızda uyuşukluk, uyku hali, gözyaşı, esneme, kalpte sıkışma hepsi olabilir. Bunlar şu anda arındığınızı ve arınmaya ne kadar çok ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredip aldım kabul ettim diyen herkesin alanında bu şanslı günlerin enerjisinin alanınıza inmesi için gerekli olan arındırmayı yapıyoruz canlar. Çünkü eğer alanınızda nazar varsa, psişik saldırı kanca varsa, nazar büyü lanet varsa bu şanslı günün enerjisinden maalesef faydalanmakta biraz zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden her zaman arındırma yapmak şart. Evet, bunu su, tuz, sirke ritüelimle de yapabilirsiniz. Elma sirkesiyle duş alabilirsiniz. Evinizi elma sirkesiyle silebilirsiniz. Adaçayı yakabilirsiniz. Bunların hepsi nedir? Arınmaya vesiledir. Ve bu sarkaçla da şu anda sizler için, sizler adına niyet ederek inanılmaz bir arınma çalışması yapıyorum. Gördüğünüz gibi sarkaçım inanılmaz bir hızla ve çok büyük dairelerle dönüyor. Bu da bu çalışmaya ne kadar çok ihtiyaç olduğunun da bir başka göstergesi. Evet canlar, arkadaşlarınıza hala haber verebilirsiniz. Ya da daha sonra tekrar etmek için YouTube'umdan ya da Instagram'ımdan bu yayını seyredebilirsiniz. Evet, şu anda harika bir şekilde arınmalar gerçekleşiyor. Evet canlar, süpersiniz. Hemen şimdi şu anda yılın en şanslı günlerinin enerjisinin alanınıza yığılması için, düşmesi için alanınızdaki tüm nazar, lanet, büyü, nazar, psişik saldırı ve kanca, kararsız ruhlar, boş gezen hatıra ve hafıza kayıtlarının, tüm olumsuz sözler ve düşüncelerin alanınızdan, çakralarınızdan, moleküllerinizden ve hücrelerinizden arındırılmasını ve temizlenmesini ve Yaradan'ın ışığına şifaya gönderilmesini sarkaç vesilesiyle hemen şimdi şu anda niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu diyorum. Evet, harikasınız.
Süper bir temizlik enerjisi. Gördüğünüz gibi sarkaça hiç müdahale etmiyorum canlar. Sarkaçın kendi kendine durması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Bir takım uyulması gereken noktalar var. Onları tabii ki seminerde anlatıyorum. Nasıl saklanır, nasıl arındırılır, nasıl kodlanır gibi. Evet ve durdu. Harikasınız. Ve şimdi ne yaptık? Alanımızı temizledik, bedenimizi temizledik, işimizi, evimizi temizledik. O zaman ne yapabiliriz artık? Yılın en şanslı günlerinin enerjisini artık alanımıza yüklemeye hazırız. Evet. Sevgili Sarkacığım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili Allah'ım, bizi şu anda izleyen ve daha sonra izleyecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanına bu yılın en şanslı günlerinin bolluk, bereket, şans, servet, zenginlik, bol para, sürekli gelir artışı, hesabın büyümesi, banka hesabının genişlemesi, enerjilerinin hemen şimdi şu anda evimize, işimize, bedenimize, dileklerimizin kabul olmasını, bu yılın en şanslı günleri enerjisinin aktive olmasını, neşenin, huzurun, mutluluğun, keyfin alanımıza kolaylıkla inmesini, bu sarkaçı vesile kılarak indiriyoruz. Aldım, kabul ettim diyen tüm canların alanına şu anda bu enerjiler kolaylıkla iniyor canlar. Arkadaşlarınızı da haber verin, etiketleyin ki onların alanına da bu enerjiler kolaylıkla girsin. Ve sizler de böyle her konuda kendinize ve sevdiklerinize her zaman arınma ve yükleme yapmak istiyorsanız, işin detaylarını öğrenmek istiyorsanız, Jean Adrienne'a ait 5 sayfalık protokolü, o detaylı çalışmayı öğrenmek istiyorsanız 17-18 Nisan akşamı 21 ile 24.30 arası online evinizin rahatından, dünyanın her yerinden bu seminere katılabilirsiniz. Evet, eğitimle ilgili bilgi almak için 0536 798 68 68 Alev Hanım'a yazabilirsiniz canlar. Evet, tekrarlıyorum.
Az önce enerjisini temizlediğimiz boşalan yerlere 10-14 Nisan yılın en şanslı günlerinin Jüpiter ve Güneş kavuşumunun vesile olduğu en şanslı günlerin bolluk ve bereket enerjisini, mutluluk, sağlık, refah, servet, zenginlik, bol para, hesabımıza sürekli olarak paraların yağması, hesaplarımızın çoğalması, gelirimizin kolaylıkla çoğalması, dileğimizin, niyetimizin kolaylıkla en iyi ve en yüce şekilde olması enerjisini hemen şimdi şu anda alanımıza aldım, kabul ettim diyen herkesin alanına yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar. Şu anda sarkacı vesile kıldık ve alanımıza şansı, bolluğu, bereketi, huzuru, neşeyi, serveti, zengin olmayı, tapuları, yat, kat, ev, yazlık tapularını, ruhsat, araba ruhsatı, zengin olmayı, servet sahibi olmayı, bol para kazanmayı, gelirin sürekli artmasını, hatta uyurken bile gelirimizin sürekli artması, uyurken bile banka hesabımızın dolup taşma enerjisini hemen şimdi şu anda yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, harikasınız. Bu muhteşem seminere kayıt için 17-18 Nisan 21-21.30 arası 0536 798 68 68 WhatsApp'a yazıyorsunuz. Asistanım Alef Hanım sizi bilgilendirip dilerseniz kaydınızı alıyor. Müthiş bir yükleme oluyor şu anda. Elde ayakta karıncalanma, esneme, öksürme, hıçkırma, kalpte yanma, gözyaşı, sersemlik hissi hepsi olabilir. Bu yüklemenin ne kadar gerekli olduğunu ve ihtiyacınız olduğunu da gösteriyor canlar. Evet, süpersiniz. Sarkaçla ilgili temel bilgileri de verdiğimiz, bol uygulamalı geçen bu muhteşem eğitime hepinizi bekliyorum canlar. Evet, süpersiniz.
Gördüğünüz gibi sarkaçın hareketine müdahale etmiyoruz. Ve aynen arınmada olduğu gibi yükleme de inanılmaz uzun sürüyor. Ve geniş bir daireyle yine o da yapıyor. Harikasınız. Müthiş. Gerçekten müthiş. Evet ve de sarkaçımız durdu ve bu yılın en şanslı günlerinin ilk arınma ve yüklemesini de gerçekleştirmiş olduk. Hepinizin varlığına şükran. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.